Hadi bakalım beraber gezelim. Dedikodu yapacaktım da. yirmi dokuzuncu senesindeyim. Güzel mi?
Güzel, güzel hava.
Tükürüyor ya. Aşkım sen lama mısın? otuz dört ve otuz beş yaşındaki şu iki insanın. Amcacığım çekil yoldan. Çekil amca, ne yapıyorsun orada? Hi. <laughs> Mutlu musun?
어, tabii.
Tabii. Arkadaşlar merhaba. Biz bugün Han Nehri'ne geldik. Genelde Han Nehri'nde böyle kiraz çiçekleri çok güzel oluyor. O yüzden bugün dedik ki biz de hani bir görmeye gelelim. Ee, bakalım şimdi belki bisiklete de binebiliriz. Ne yapacağımıza henüz karar vermediğimiz için. Şu taraflarda falan hep böyle kiraz çiçekleri açmış. Biraz havaya doğru gösteriyor şu an. <laughs> Şurayı gösterecektim de bir dakika olmadı. Şöyle dön aşkım. Şöyle. Bakın bu taraflarda hep açmış insanlar oralarda şu anda geziyorlar. Biz de şimdi oraya gideceğiz. Hava mükemmel. Ee, böyle yaz, yaz değil, daha doğrusu ilkbaharın geldiği hissediliyor. O yüzden ben de çok mutluyum. Şimdi belki bisiklete binersek onu da göstereceğim. İnsanlar nasıl geziyor, ne yapıyorlar onları da göstereceğim. Hadi bakalım beraber gezelim. Görüşürüz. Gidiyoruz şimdi. Gidelim hadi. Şimdi biz de insan olmayan, e, insan olmayan bir şey bulacağız. Ağaç bulacağız. O ağacın altına çekeceğiz. 여기서 찍을까? Aa, bakın. Bak. Çok güzel. Çok güzel. Oldum olası kiraz çiçeklerini çok seviyorum bu arada. <laughs> Resim çekiyorlarmış. Başka yere geldik o yüzden.
해 있을 때 좀 저 가볼까? 밝은데?
그래. 자기야 여기서 찍을까? 딱 여기 사이에.
오,
좋아. Şu an çok güzel. Ee, hava çok güzel.
hava çok güzel.
Evet aynen. Çiçekler çok güzel. Sıcaklık çok ideal. Çok güzel yani şu anda. Şu anda köpek de var da köpeklerini de gezdiriyor insanlar. Ben de biraz sırıtıyorum. Önden önden gideceğim o yüzden. Herkes birbirinin resmini çekiyor. <laughs> Yolda biraz böyle duruyoruz çektiğimiz için. Şuraya bakar mısınız? Keşke böyle bizim ülkemizde de böyle bayağı yoğun bir şekilde olsa kiraz çiçekleri.
Köpek.
Nerede? Aşkım, burada çekelim mi?
응?
여기서 찍어볼까? 아, çekelim.
아, 안 갖고 그 영 점 육, 영 점 오로 하고 있어.
Ha, 그래? 여기서도 찍자.
그래.
여기.
Dedikodu yapacaktım da yakalandım size. <laughs>
우리 쳐다봐?
Hayır hayır. Ee, 사람들이 패션 너무 다르다고. İnsanlar çok farklı kıyafetler giymiş de onu diyecektim. <laughs> Yakalandım, o yüzden söylemedim. Solda tabii ki e, arabalar var ama sağda Han Nehri var. Şimdi burada çok güzel böyle çiçekler olduğu için ilk önce buradan yürüyoruz. Sonra e, su tarafına, o, o tarafa geçeceğiz. Bakalım bir şeyler bulacağız yapacak. Çok güzel hava. O yüzden böyle gömlek giysem de olur yani. Dedim ve giydim. Ama yine de aldık yanımıza bir şeyler.
응.
이제 날씨에 대해서 얘기해야겠다.
알고 있지.
Artık Türkçeyi biliyormuş, anlamış ne dediğimi. Çevirmesen de olur demeye çalışıyorum. Çok güzel. Şuna bak. Keyfim yerine geliyor biraz şey görünce.
그래. 이뻐.
Ben de çekiyorum, belki Instagram'a falan koyarım diye. Bir koku geliyor aşkım.
음식이다, 음식, 음식 냄새.
Hmm.
저쪽에 뭐 하고 있는 것 같은데.
Hmm. Bir koku geliyor dedim de yemek kokusu. Aç da değilim aslında.
가볼까?
Lan 배고프지 않아 자기야? Aç mısın?
응, 그렇게 배고프진 않아.
Peki insanlar burada çok resim çekiyor şu an. Bek sıra bekliyor. <laughs> Ağacın önünde sıra bekliyorlar. <laughs> Biz de yaptık az önce. Oo, bayağı insanlar böyle bayağı şeylerini, cihazlarını falan getirmiş yani yanına. Bayağı süslenmişler, püslenmişler, kıyafetler falan bir gö- göstereceğim de hani böyle çok ayıp olmasın diye böyle uzaktan uzaktan göstermeye çalışıyoruz. Arkadaşlar nasıl? Beğendiniz mi çiçekleri, kiraz çiçeklerini? Ee, ben buraya gel gelişimin dokuzuncu senesindeyim. Ee, yani gerçekten bizim ülkede çok olmadığı için böyle yoğun bir şekilde.
조심.
Her ay, her yılın dördüncü ayında mutlaka kiraz çiçeği görmeye gelirim ben. Çok seviyorum. <laughs> Bayılıyorum kiraz çiçeklerine.
저쪽.
Siz de seviyor musunuz kiraz çiçeğini?
오, 다시 여기 나오네. 응.
Bakın insanlar nasıl kurmuş, hep böyle birlikte resim çekiliyorlar. 사진, 사진 찍고 있어 사람들이, 그치?
음. 다 찍고 있다. 아.
Bakın bakın ne kadar çok insanlar geliyor şu anda. Çok fazla. Ya, şu an kalabalığa karıştık.
İnsanlar, yetkililer de bekliyor tabii ki bir sorun olmasın diye. Ya ben dedim ki Ceyhan'a, diyorum ki ben bu tarafta sanki çok çiçek yok gibi dedim. Var biraz daha gidersek ben biliyorum dedim. Diyor ki kimlerle geldin? Nasıl biliyorsun bu kadarı? Kimlerle geldin? Söyle bakalım diyor.
Ben değil.
<laughs> Ben değilim diyor. Sen kimle geldin?
Ben değilim.
Ben de kaçtım.
Kim?
Bilmiyorum. Ben bilmiyorum, hatırlamıyorum kimle geldiğimi hiç.
진짜 열받게 하고 있어.
Arkadaşlarımla geldim.
비비비?
<laughs> Şurada bir insan topluluğu var. Hepsi resim çekiyor aşkım acaba. <laughs> Tadı saçı çıkıyor. Tamam.
응? 왜 뛰어가세요? <laughs> 옆에 보고 다녀야지. 아, 자기야 여기서 나던 냄새네.
Aşkım bu biz inek gibi kocaman.
음.
지금 바로 이동 부탁드립니다.
Biz de buna binelim.
버스가 출차를 못하고 있다고, 있다고 하오니 빠른, 빠른 이동 부탁드립니다.
Biz de binelim buna.
가자, 건너자.
뒷자리. Bunlar neredeyiz var? Bunlar bizdeki şeylere benziyor. Eskiden meybuz vardı. Aklıma o geldi birden. <gasps> Çok fazla insan var burada, piknik yapıyorlar. Burası hep böyle sıcak olunca böyle oluyor biraz. Hava güzelleşince herkes geliyor. Özellikle kira-, kiraz çiçeklerinde herkes oturuyor böyle piknik yapıyor arkadaşlar.
<laughs>
Pamuk şeker.
음?
Pamuk.
파무?
Pamuk. Aşkım nasıl hava?
güzel, güzel hava.
Güzel mi? Vega çabuk gel.
<laughs> 어, 이렇게 하니까 되네.
<laughs> 그치? 이렇게 좋지?
어.
Şu an bir köprünün altına girdik. Buradayız.
여기 물이 있네, 근데.
Biz de binmek istiyoruz aslında. Ama şimdi nereden aldıklarını bulamadık. O yüzden onu arıyoruz. Hani ya ben niye göremiyorum ya?
맞는 것 같다.
Şöyle mi? Şöyle. <laughs> Bu kayak kaydıkları yer gibi. Bak. Biliyorum çünkü geldim aşkım. Ne kadar 왔잖아 yani. <laughs> Ben buraya çok geldim biliyorum diyorum, bana inanmıyor ya. Sonra şşş falan diyor böyle. Hani kızıyor böyle. <laughs> Tükürüyor ya. Aşkım sen lama mısın? <laughs> Allah'ım ya. Başkalarıyla geldim deyince niye hani arkadaşlarımla geldim. Her zaman geldim. Çok gezdim ben ya. Vallahi. <laughs> Yani gezmediği bana hatta yabancı arkadaşlarım da böyle şey soruyordu. Ee, dokuz sene falandır böyle Seul'de, hani sen Seul'de nereye hani şey yaptın? Nerelere giderim falan diye Koreli arkadaşlarım soruyordu. Bir tek yabancılar değil. Buraya gelmiş. Değil mi? Bir C E O herhalde binip gidecek diyor. Burada hep şirketler var ya etrafta bu arada. Bunlar hepsi şirket. O yüzden öyle dedi. Evet. Ay çok güneşli gözüme.
응?
Geldik geldik. Bulduk. Hadi. Hadi hadi hadi. Bak.
응?
삼십
삼십 분에 만 원. 그, 다시 일로 와야 돼요?
그래. 알았어.
그래.
<laughs> 그냥 나는, 나는 정했어. 난 çoktan seçtim bile.
저 혹시 요 보라색 이거 타도 돼요? 네. 근데 요 두 장, 두 장이 나오는데? 아.
이거 어떻게 돌리지?
어? 돌려주신다. 응. 네. 자.
봐봐. 이거 잡고 가서. Heh, arkadaşlar biz bindik. Evet sonunda.
네.
Çok mutlu oldum şu an.
녹화도 되고 있다.
Ay şu an çok mutlu oldum aşkım. Neden bilmiyorum. Küçüklükte. Yürü bence bence bak. 사람들이 diyor ki git diyor, çekil önümüzden diyor.
응. 지야.
Vay, bas gaza aşkım. <laughs> Ay, çok iyi. <laughs> Diyorum ki bu böyle boşta dönüyormuş gibi. <laughs> Çok iyi. 자기가 보여줘.
음.
Gidiyoruz. Tüt tüt tüt.
오.
otuz dört ve otuz beş yaşındaki şu iki insanın gerçekten süperiz.
오.
나이 보고.
오.
<laughs> 나이 보고 사람들 사야하면 어떡할 거지?
그래.
<laughs>
자.
Aşkım ne yapıyorsun? Düzgün sür arabayı. Araba da değil, bisiklete. Herkes bize çok bakıyor şu an. Ay insanlar çok fazla. Amcacığım çekil yoldan. Çekil amca, ne yapıyorsun orada? Allah Allah. Yolun ortasına gelmiş. Olacak şey mi? Kırmızı ışık da yok. Bak şimdi teyzeye bak şimdi ben. Gö- Yapayım trafik polisi gibi. Teyzeciğim. Ha? Amcacığım, amcacığım. Bak önüne bakmıyorsun hiç yürürken. Hiç bakmıyorsun önüne. <laughs> Ya Allah Allah.
운전대 잡자마자 바로 첫 건수만 했네.
Şey yapacağım. <laughs> Şşt, teyzeciğim. Amca, abla. Heh. Bak açacağım camı. Aç camı, aç camı, aç camı. Hi. <laughs> Nasıl, na, nasıl şeyim? Hiç kimseye aldırmayan bir insanım. Yani şöyle diyeyim. E, karakter itibariyle ben arkadaşlarım bilir. Hiç aldırmam böyle insanlara falan.
이야,
Böyle oynarım, dans ederim. İnsan, mesela yabancılar selam veririm, onlar da verdi zaten. Öyle şey bir karakterim yani.
추월했다.
Çocuksuyumdur ama böyle utan, <laughs> utanmaz bir insan değilim ama yani hani şey eğlenmeyi bilen biriyimdir. Kendimi övmüş gibi oldum şimdi de.
응, 나 보여주고 있어.
아니 자기도 같이 있잖아 우리.
괜찮아.
이렇게 할까? He! Sür aşkım! Bas aşkım gaza! <laughs> O şu anda ben hiç ayakları şey yapmıyorum. O sürüyor şu anda. Öyle ben oh güzel. Keyifler güzel. <laughs> Aşkım insan var ha. Dikkat et. Hiç bakmıyorlar. Tamam. Şimdi ben alayım bunu göstereyim şimdi şöyle. Bak buradayız. Evet.
어?
Su mu?
이쪽 루트가 있고요. 가보자.
Suysa kaca. Dönüyoruz şu an. Bu tarafa doğru. Evet. <laughs>
화장실?
Yok, <laughs> tuvalet var işte. <laughs> Tuvalet, tuvalet molası. <laughs> Tuvalet molası diye. Muavinler gibi. Ay çöp kutusu var aşkım. Çöp kutusuna çarpıyorduk.
응?
Çok ise konteynerinde. Andorra? Ve? Ve? <laughs> Benim direksiyonum hiç dönmüyormuş. Ben...
아니, 이상, 이상해가지고 물어보니까,
Aa. Bana o yüzden buraya...
이게,
자기가 이래서 나 여기 앉으라고 했어?
물론 저 아저씨가 운전을 남자 보고 시키는 것 같은데, 핸들을.
나 엄청 차. Ben bir kere bana dedi ki amca biraz önce sen buraya otur, o buraya otursun. Niye? Bu dönmüyormuş ki direksiyon bendeki. Ondaki dönüyormuş.
이거 봐봐. 이, 이 축이 여기만 연결돼 있어.
Ben çok güzel araba sürerim ki. Aa evet. Ben ara usta şoförüm halbuki. Yani şey yapmak gibi ustayımdır yani ben de. Gerçi annem arkada sürekli ben araba sürerken annem yani eliyle gitsem annem yavaşla diyor. Onun olmadığında ancak böyle biraz hızlı gidebiliyorum. Yoksa yavaş git, yavaş git. on saniyede bir böyle diyor.
뛰어가는 게 더 빠르다.
<laughs> Arda diyor ki annemle bindiğimizde koşmak daha hızlı. <laughs> O da biliyor çünkü annem sürekli dur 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 deyip duruyor. Yavaş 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 diyor. <laughs> Neyse hadi kapatayım ben. Görüşmek üzere. Aşkım nasıl, mutlu musun?
바이바이.
행복해, mutlu musun?
어, 타비. 응.
Tabii tamam. Hadi görüşürüz. Sen e, sen okey, o tamam.
바이바이. 어, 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 어. 잠깐.
<laughs> Tamam kapatıyorum.